Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım. Bu cuma neler geldi onlara bakacağız arkadaşlar. Yeni gelen oyuncuların analizini yapacağız. Eventlere bakacağız. Shop'ta neler gelmiş onlara bakacağız. Kısacası değerlendireceğiz bu hafta neler olmuş Dream Team'de. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Altını çiziyorum. Bildirimleri mutlaka açın. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. Haydi bakalım oyunumuza geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle Dream Team Cup'tan başlayalım hadi. Dream Team Cup neymiş? Burada size bir grup belirliyor ve o grupta oynayıp şu yeşil çizginin üstüne çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben henüz çok maç yapamadım. beş maç falan yaptım. dört tane mi kazandım? Bir tane yenildim. Öyle bir şeyler yani. Kazandıkça tabii yükseliyorsunuz. Mümkün olduğunca yükselmeye bakın. Devam etmek istiyorsanız bu Dream Team Cup'ta. Burada da ödüller kısmında attığınız gol, işte otuz golü bulursanız toplamda iki D B. Burada da arkadaşlar yaptığınız maçlardaki kazanma sayınız beş, otuz tane kazanırsanız iki buradan, bir buradan, üç, iki de buradan beş D B etti. Bu da toplamda yaptığınız maç sayısı. Yok, da maç sayısı değil. Ee, yükseldiğiniz işte derece. Division dokuzdaysanız bir D B, işte yedideyseniz bir D B, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş D B'ye kadar kazanabiliyorsunuz. Eğer ki Legendary Player S'ye kadar gelebilirseniz. beş D B de buradan otuz D B. İlk iki haftaki on D B verme olayı bitti. İkinci hafta için de yine on D B günlük veriyor arkadaşlar. Yani ay sonuna kadar, S D F'ye kadar yüz elli D B öyle kafadan verecek. Bunun dışında evet, şimdi shop'a bakalım. Shop'a neler geldi? Shop'tan da kazanabileceğiniz D B yerleri var. İki tane. Birinde otuz D B, birinde yirmi D B. Ben bunları aldım. Yani elli D B buradan. Şu yeni gelen event'ten şuradan yirmi D B. Şu Rising Sun All Star Medal e, eventinden de on çarpı üç tane buradan yapabiliyorsunuz. Yani dokuz bin harcayıp üç tane otuz D B alabiliyorsunuz. elli D B bu şekilde alabilirsiniz. Ben bu arada şu bende yokmuş, şunu da alayım.
それでいい？
Evet, burada toplayabildiğiniz kadarını toplayın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Alabileceğiniz ne kadar şey varsa alın. Rising Sun madalya. Birazdan eventlerini de göstereceğim bunu. Burada da alabildiğiniz kadar, toplayabildiğiniz kadar şeyi toplayın arkadaşlar. Mümkün olduğunca. Shop'umuz bu şekilde. Yani iki tane yeni gelen event var. Oradan kasarak madalyalarla shop'tan bir şeyler alabilirsiniz. Şimdi eventlere gelelim. Eventleri gösterelim. Eventlerde neler varmış? Onları görelim arkadaşlar. Eventlerde World Challenge geldi. İlginç bir şekilde on stage olarak geldi. Ya ben beş sandım. Her zaman harcadığım gibi harcadım. Zaten bir sürü oyuncum kalıyordu ama beşten sonra bir açıkçası biraz e, statları da artıyor. Hani ilk beş stage gibi değil. altıncı stage'den itibaren bayağı statları da artıyor. sekizdeyim. Hani sekizi tamamlarım. dokuzda onda emin değilim. Ama şöyle e, round clear rewards'ta görebilirsiniz. Burada işte beş D B üçüncüde veriyor. on D B yedincide veriyor. on beş, yirmi beş D B kazanabilirsiniz. dokuzuncuyu da tamamladığınızda onu tamamlarsanız S S R garanti, tamamlamazsanız gerek yok. Bir tane S S R ticket veriyor. Çok da önemli değil. D B daha önemli bence. sekizi tamamlarsak skill removal kartı alacağız. Yani burada e, yani beş maç, beş kere beş, yani her bir stage'de beş maç yapıyorsunuz. Toplamda elli maç yapacaksınız. on bir adamdan beş yüz elli adamınız olması lazım. Benim hani çok daha fazla binin üzerinde adamım var ama veya bine yakın. Ama tabii bunların bazılarının özellikle beşinci stage'den sonra yüksek level'lı ve black ball'larının biraz kasılmış olması lazım arkadaşlar. O açıdan biraz zorlamaya başladı açıkçası. Bakalım nereye kadar gidebileceğim orada merak ediyorum. Muhtemelen sekizi tamamlarım. dokuzu da belki ama ona bilmiyorum. Yani hani ilk başta dengesiz harcadığım için, yoksa belki on stage'i de tamamlayabilirdim ama böyle bir yenilik getirmişler. on stage yapmışlar arkadaşlar. Enhanced Player kısmında yeni gelen eventlerden bir tanesi var. Onu göstereyim. Günde üç maç oynayarak e, şurada toplamda on D B kazanabilirsiniz. dört günde üç, altı, dokuz, dördüncü gün bir D B, on D B, on maç var çünkü. Onun dışında burada bir şey yok. Burada işte kazandığınız skill pointlerle shop'tan yeni skill'ler alabilirsiniz. Eventler kısmına gelelim arkadaşlar. Eventler kısmında Eventler kısmında evet, eventimiz e, bir tanesi şu: günde üç maç yapıyorsunuz. Buradan biriktiğiniz madalyalarla shop'tan az önceki gösterdiğim alışverişleri yapabiliyorsunuz. Bir diğeri de bu arkadaşlar. dört D B zaten buradan, üç de oradan, yedi D B alabilirsiniz eventlerden. Burada tabii önemli olan detaylara girdiğimizde şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu event için eğer ki Effective Player List'e girdiğinizde görürsünüz. Şu oyuncular elinizde varsa, genelde son gelen oyuncular yüzde yirmi daha fazla madalya düşürme ihtimali var. Bunlar yoksa, ki bende yok, yenilerin hiçbirini atmamıştım. Bunlar yoksa da Rising Sun oyunculardan oluşturursanız beş, yüzde beş daha fazla madalya düşürme ihtimaliniz oluyor. on bir çarpı beş yüzde elli beş daha fazla madalya düşürme ihtimaliniz oluyor. Komple takımı Rising Sun'dan kurarsanız bu event için, ki ben öyle yaptım arkadaşlar. Eventleri de bu şekilde bitirmiş olduk. Bir de Missions kısmına bakalım neler gelmiş Missions kısmında. Missions kısmında Daily, Weekly zaten devam ediyor. Free'de bakın iki bin iki yüz günde bana vereceği on D B. iki bin yüz ellide elli D B veriyordu. Her iki yüz günde bir falan böyle elli D B veriyor. Diğerlerinde on D B veriyor nedense. Burayı bir düzenlemeleri lazım bence. Eventlerde yine yirmi beş D B kazanabilirsiniz. Ee, ne zaman? Perşembe günü, eğer ki takılma falan olmazsa oyunda, lig maçlarında takılmazsanız falan. Bazen oyun takılıyor ya, boşa gidiyor. Öyle bir şey yaşamazsanız yirmi tane o bahsettiğim eventten, eventten oynarsanız, yirmi bir tane de lig maçı yaparsanız, tabi arada enerji harcamanız da gerek. bin beş yüz enerjimle onu ben bitirdim. otuz bir tanesi yapılmış, yedi tanesi kalmış. yirmi beş D B de buradan kazanıyorsunuz. Perşembe veya Cuma büyük ihtimal kazanırım diye düşünüyorum yirmi beş D B oradan. Tabi bir de pazartesi e, Cup güncellendiği için oradan yenilseniz de yenseniz de bir online maç yaptığınızda on D B veriyor. Yani böyle böyle D B toplamaya devam edeceksiniz. Kovalayacaksınız D B toplamayı. Dream Cup kısmında vardı. İşte şu kadar maç yap, şu kadar gol at, kazan falan. Onları bitirmişim. beş altı maç yapınca bitti zaten Dream Cup kısmında verdiği ödüller. Onu siz bakarsınız. iki bin dört yüz otuz üç D B'yim şu an. Hedefim iki bin üç yüz D B'ydi. İki tarafta da çünkü her yıl olduğu gibi, her anniversary döneminde olduğu gibi bunca yıldır değiştirmezse üç transfere bir transfer bedava şeklinde yapıyor ve bin yüz elli D B yeterli oluyor. Bir tarafta kesin olarak çıkaramasanız bile madalyayla oyuncu alabilmek için. Buradan yola çıkarsak ben iki taraftan da iki tane S D F şu an garanti. Hani çıkaramasam bile. Ha, çıkarırsam, erken çıkarsam, D B kalırsa ne ala, o zaman bond veren oyunculara yönelebilirim. Çünkü bond kısmında ben bayağı bir eksik kaldım. D B biriktirdiğim için S D F'ye mutlaka S D F'leri almak istediğim için bond kısmında eksik kaldım arkadaşlar. Online kısmında Cup Championship falan devam ediyor, rank maç. İşte burada gösterecek bir şey yok ve gelelim Asıl kısma, oyuncu analizlerine. Evet, şimdi Almanlardan başlayalım.
これが注目選手なんだな。
Chester'la başlayalım. Mavi Rising Sun bin iki yüz iki stamina geliyor. Orta saha ve defans orta saha bin üç yüz iki stamina olur. Stat break'le otuz sekiz nokta altı K atak, otuz iki K defans, kırk beş nokta sekiz K fizik. High ball normal, low ball normal. Chester'ın statlar düşük göründü. Bakalım niye? beş veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım skill'i var. S bir pasifi var. Nedir bu? Orta alanda statları yüzde otuz artıyor. Bu nedenle orta alanda şunların üstüne arkadaşlar yüzde otuz ekleyeceksiniz. S pas, S çalım, S kayma, S pas kesme ile geliyor. Bondlu bir oyuncu, üç veya daha fazla mavi Rising Sun oyuncu bulundurursanız yedi bond veriyor. Inside Master matchup'larda bilirseniz statlarınız yüzde otuz artıyor. Bir de Direct Hotline Chester var. Nedir bu? Forvetleriniz eğer pası Chester'dan alırsa statları yüzde beş artıyor arkadaşlar. İstediği drill'de Otto Leigat drill'i. Evet. Yani puan sekiz sekiz buçuk civarı, daha fazla olsa olmaz. Schneider'a bakalım. Yeşil Rising Sun bin iki yüz üç stamina, forvet orta saha oynatabiliyorsunuz. High ball normal, low ball normal. Yeşil geliyor. Stat break'le bin üç yüz üç stamina olur. E, atak elli K, defans yirmi sekiz K, fizik kırk yedi K. Defansı bayağı düşük kalmış. Atağı iyi, fiziği de iyi. Bakalım. İyi derken yani hani, e, tabii ki bir Super Dream Collection ya da Dream Fest değil. beş veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulunursanız yirmi beş takım skill'i var. B bir pasifi var. Neymiş bu? Counter move. Statları defans oyuncularına ve kalecilere karşı yüzde on artıyor arkadaşlar. S voley ile geliyor. Ee, uçan kafa. Kaiser kafası uçarak. S kafa beş yüz elli beş moment. S voley beş yüz yirmi bir moment. S verkaç kimle? Tiger Brand'la beş yüz yirmi yedi moment ve S çalımla beş yüz on yedi momentlik bir çalımla geliyor. Bondlu geliyor. üç veya daha fazla yeşil Rising Sun oyuncu bulundurursanız yedi bond veriyor. Counter move var. Nedir bu? Matchup'larda, e, rakibinizin rakibinizden yüzde kırk daha fazla stamina harcatıyorsunuz. Bu iyiymiş ve karlı zaman zeminlerde, sahalarda etkilenmiyor. İstediği değil. Otto Leigat drill'i. Bu da sekiz sekiz buçuk arkadaşlar, biliyorsunuz zaten Fest ve Dream Collection'lar dokuz üzeri alıyor genelde. Benim puanlamamda bunlar pek geçemiyor nadiren. Hani dokuz, dokuz buçuk verdiğim belki olmuştur. Ve gelelim e, Manfred Margus'a. Forvet bin iki yüz elli stamina, stat break'le bin üç yüz elli olur. Rising Sun kırmızı geliyor. High ball'u tabii ki very good kafacı olduğu için low ball normal. elli K atak, otuz bir nokta sekiz K defans, elli bir nokta yedi K'da fizikle geliyor. Takım skill'i kırmızı oyunculara yirmi sekiz. S pasifi var. Nedir bu? Penaltı area shooter. yüzde seksen ihtimalle ceza alanı içinde vurduğunuzda nereden vurursanız vurun, böyle e, parmak ucu içeri girmiş olsun, şeyden etkilenmiyor. E, uzaklıktan veya Açıdan etkilenmiyor. Vurduğunuz şutun momenti düşmüyor yani. beş yüz elli beş momentli bir Jumping Sky Header kafa vuruşuyla geliyor. S verkacı var. Teamwork, Combo. Bu da Chester Margus'un beş yüz yirmi dört momentli ve beş yüz on bir momentli bir çalımla geliyor. Bond'u yok. Full body stand'ı var. Ee, staminanız ne kadar fazlaysa özel hareketinizin momenti gücü o kadar fazla oluyor. Maksimum yüzde yirmi arkadaşlar. Topu ceza alanına attığınızda yüzde seksen ihtimalle havadan alıyor ki o kafa vuruşunu yapabilsin. Ve bir tane özel hareketin bloklanmaya karşı koruması var. İstediği drill Izawa drill'i arkadaşlar. Hani buna da sekiz buçuk veririm. Bu belki işte full body stand'den dolayı evet dokuz olabilir uygun bir takımda. Gelelim kime?
これが注目選手なんだな。
Japonlara mı?
これが注目選手なんだな。
Ya bunlar eski oyuncular. Bunlar rework mu aldılar? Muhtemelen rework aldılar. Şöyle bakacağım onlara. Almanlara baktık. Bunun zaten yapmıştık analizini.
これが注目 選手なんだな。
Şöyle bir genel olarak statlara bir bakayım. kırk üç K. Eski oyuncular çünkü bunlar. Ya bunlara güncelleme yapmışlar. Tekrar sürmüşler. Bu Hyuga bende var mesela. kırk dört K'ymış. Bu Hyuga'yı da çok kullanamadım ya. Bunları niye tekrar getirmişler? Yani atıp alıp tekrar şey yapmak için mi? Yok, değişmemiş ki bondları falan. Bakıyorum şimdi. Nitta da var bende. Yok, değişmemiş arkadaşlar ya. Statlar da aynı. Gereksiz. Yoksa şurada bende Tsubasa yok ama hatta Tsubasa da var, Hyuga da var, Matsuyama da var, Nitta da var, Misugi de var. Bir tek Jito yok arkadaşlar burada benden. Bir tek Jito yok. Yok, hep aynı. Değişen bir şey yok. Bunların Jito bende bir tek olmayan.
Şöyle hızlıca bakıyorum da değişen bir şey yok bunlarda arkadaşlar. Getirmişler işte. Acaba bunları getirmeleri S D F bunlardan bir, yani Hyuga zaten bekliyorum Japon tarafında.
これが注目選手なんだ。
Bir de Müller bekliyorum ama Jito da gelirse şaşırmam. S D F Jito getirirler mi bilmiyorum. Hiç S D F olarak gelmedi. Genelde işte Tsubasa, Hyuga, Misaki, Genzo, ne bileyim Schneider, Santana, hani böyle işte Rival, hani böyle en baba karakterlerin S D F'si geliyor. O yüzden Müller gel- gelebilir.
これが注目選手なんだな。
Yani gelmeli. Hyuga ile Müller'i bekliyorum arkadaşlar. Evet, şuradan şu bari elimizdeki şu transferlerden şunları bir sallayalım, bitirelim. S D F dönemine kalmasın. Sadece orada S S R'ları atalım ve S D F'leri atalım.
絶対に決める。
S D F'leri bulmak için atalım. Bunlarla uğraşmayalım diye videolarda bitiriyorum bunları.
絶対に俺たちが勝つ。
Hızlı hızlı atacağım arkadaşlar.
絶対に俺。
行くぞ翼くん。
Hiçbir şey vermiyor gördüğünüz gibi. Bunların hepsi S R Mixer'e gider.
あれを試す。
Bir tane verdi ve elimde olmayan bir şey verdi. Middle School. İyi. Yani en azından elimde olmayan bir oyuncu. Middle School'ları artı iki veriyor. Yani yirmi beş verenlerden, son metadaki oyunculardan. Yani dupe olmaması iyi. Hep dupe veriyordu genelde. Bunlar e, inşallah yapabilirsem canlı yayına veya işte S D F transfer videosuna veya canlı yayına yapabilirsem duruma göre. Bu, bunu da atayım mı? Ya bunu da atayım hadi. Burada bir şey yok ama atalım bakalım.
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
Bir tane mi? Bir tane.
これから俺は本物の太陽王子になる。
Oo.
Oo. O ki o yani ha. Ben bu A O'yu ne yaparım arkadaşlar? Fullerim. Bendeki, hatta şimdi hemen karşılaştırmak istiyorum bu A O'yu bulup bendekiyle. Mark defansı da varmış. İyi. Bir devrede bir kez oluyor ama. Bu iyi oldu ya. İyi oldu, iyi. Videoyu bitirecekken şimdi bir iki dakika daha uzatacağım çünkü bakmak istiyorum o A O'ya. Şunları da atayım. Buradan da verir misin bir tane dupe olmayan acaba? Maalesef dupe olmayan vermedi. Şimdi hemen bendeki şu A O ile bir kıyaslayayım bakayım ya. Şuraya monte ederim ya. Tamam, bu S D F ama eski bayağı. Hani otuz yedi, otuz dokuz, kırk. otuz yedi, otuz dokuz, kırk. Buradan değil şeyden. Hmm. Buradan kıyaslayacağız. Aoi. Shingo. Geçtik mi Aoi'yi? Şu an eh, Aoi'yi göremiyorum diyecektim. Collection. Benim çıkardığım şu. Bu değil mi? Ama çok da iyi değil sanki ya. Sanki çok da iyi değil gibi.
Şu. Yok ya, ben bununla karşılaştırmayacağım. Şununla karşılaştıracağım. Ha. Pembe olan S D F, bu diğeri. Bu biraz daha fazla aslında. Statları iyi ama yani bunda da full body stand var. Yani bilmiyorum ya. Bakacağız, birazcık hayal kırıklığına uğradım. Tabi şuralar şutta falan daha üstün takıldı aslında, blokta, intercept'te falan ama full body stand'ı var. Tabi bunda da adversity özelliği var. Yani belki öbür A O'ya geçerim. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Şu anki S D F'den iyidir diye düşünüyorum ama böyle çok bariz bir fark var mı? Çok şey yapamadım açıkçası. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.